İstanbul'un göbeğinde dev bir uzay araştırma kurumunda çalışan Elif, gece yarısına doğru ofisten çıktı. Mesai bitiminde bisikletine atladı. Şehrin kalabalık sokaklarında arkadaşının yanına doğru pedal çevirdi. İstanbul'un yüksek gökdelenleri silüet gibi yükseliyordu. Hava kararmış olsa da gökyüzü şehrin ışıkları ve parlayan reklam panoları sayesinde aydınlıktı. Ancak Elif bisikletiyle şehir trafiğine karıştığında bir anda bisikletin tekerleri yere yapıştı. Adeta kilitlenmişti. Etrafına baktığında her şeyin durduğunu fark etti. Hiçbir şey hareket etmiyordu. Gökyüzünden metalik bir ses geldi. Elif bu sesi takip ederek kafasını yukarı kaldırdı. Ay yavaşça ses değiştirmeye başladı. Gökdelenlerin arasından devasa bir patlama oldu ve ardından şaşırtıcı bir şekilde kocaman bir ay belirdi. Bir insanın bile fark edebileceği kadar yakındı. Elif ışıkla aydınlanan caddede aya doğru yürümeye başladı. Ay ışığının yansıdığı gökdelene ulaştığında Elif kendini camdan yapılmış bir salonda buldu. Binanın içine girdi ve asansörlere yöneldi. Asansörle en tepeye çıktı. Orada tek bir şey duruyordu. Elif'in kendi bisikleti. Bir anda bisiklet ışık saçarak parlamaya başladı. Elif bisikletin sadece bir ulaşım aracı değil, aynı zamanda çağrıya cevap veren bir anahtar olduğunu anladı.